Beni çekiyoruz. Bir şu an başa döneceğim. Video çektiğim için döneceğim arkadaşlar. Size tortu çökmende bir, iki, üç falan diziler gösterdim. Göstereceğim. İti yani iti dizi yer göstereceğim. Hemen diyoruz. Sizin bölümünü ben de unuttum bölümün adını. Yeteceğim arkadaşlar. Hadi bakayım. Tamam, başlıyoruz. Şişi de bence dua oturuyor. <laughs> Çok heyecanlıyım çünkü. İçiyor bak nasıl içiyor. Tarafına batıyor. Ay. Heh. Arkadaşlar hadi dua okumaya şimdi başlayın. Şimdi başlamayın. Ben şu an hiç rahat değilim. <laughs> Ben şu an yattım tamam. Ben de ustada çıkmam da yetiyordu. O da çıktı. Ama ben yapacağım bence bu işi. Değil mi arkadaşlar? Bence yapayım. Bekliyoruz şu an şöyle. Bekleyeyim bakayım. Biraz bekliyorum. Aşağı insin diye. Hadi sen de tadını iyi. Şeysin. Şeysin benziyor. Ben onun adını şey koydum. Tortuç. <laughs> Değişik olmuşum biraz adını. Yapayım ha. Ben onu bir de üçüncü deneyim. Bir de üçüncü deneyim olacak. Onu yatından gösterme. Ay. Arkadaşlar ben eğemiyorum. Kendi hareket ediyor. Ha, aşağı indi. Hadi başlıyor. Ay camın aşağı açıyor. Yukarı çıkıyor ama. Tövbe tövbe. Bu ne, ne bu ne aşağı iniyor ne yukarı çıkıyor. Çok değişik tadını. Ben aşağı indim o da yukarı çıktım. Hadi bekleyelim biraz hadi. Tadın in. İn beni seviyorsan in. İnmiyor. Bekleyeceğiz. Benim benim odaya değil arkadaşlar. Şimdi sessiz oyun. Siz de sessiz oyun. Tamam. Sessiz ol. Sessiz oyun artık. Sessiz oyun yani. Ay, yine benim odaya diyecek sandım.
O aşağı inmesini beklerken kanalıma abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Tontuç sen de kanalıma like at. Hadi yiyin. İnmiyor arkadaşlar. Ben o yirmi saat burada mı tayacağım? Bak yine de dersem yutayı çıkacak. Bak gittim. Yutayı mı çıkıyor? Bak yutayı, yine çıkmıyor, tamam. Bir arkadaşlar yatayım bir onun için çok üş özür dileyeceğim. Birinci deneyimiz buraya, buraya koyuyoruz. Ay merdiven neye uçtu? Biraz değişik olmuş. Buraya koyuyoruz. Öncelikle buraya dizi bir yerimiz var. Tavan açık oraya buraya bir dizi yerimiz var. Buraya ben çalıştım bunu. En üçün, üçüncü de, de yatından dışından. Birisi buraya tosma arkadaşlar da bana ay ikinci, ikinci deneyim düştü. Buraya batayım mı ona? Üçüncü deneyim yapıyorum herhalde şu an. Yok ikinci ama heh. Benim yanım bu, şuradan batacağım ona. Benim yerimde şu an. Değil nerede ya? Dayı duyamıyorum bir de. Hadi dayşın. Hadi day ablam. Ablacığım neden gelmiyorsun benim yanıma acaba? Seni dövmeyeceğim. Hadi day. Diyemiyor. Bakın. Diyemiyor bu yaya arkadaşlar. Yatayın işlemde bir şey olmuyor. Buraya değemiyor gördüğünüz gibi. Değmiyor yani. Gördüğünüz gibi orada taydı. Ben de şart yandım. Çok güzel. Buraya ben eşyaya dikeceğim. Bir videomda da eşyayı müddeti yiten göstereceğim. Ben normalde alfabede yeni açan yağı deneyi gösterecektim. Ama bunu tayarlaydım. Şöyle cam yer var üç tane. Ben en çok şu camdan bir de orada camdan bakıyorum. Aşağı indi odam. Orada. Şu. Şorbat orada, orada, orada.
Bak. Boya. Ya ben ataya düşmeyeyim. Ataya. Ben nasıl duyuyor bu tadın? Acaba tenayı çekeyim. Ya atam boş değil mi? Tamam. Yani güzel. Birinci deneyim bu. Şimdi öbür, öbürünü yatağın, yatağa inip göstereceğim. Arkadaşlar. Öbür deneyimi hazır oyunmuş. Oyun yani olabilir misiniz? Ya söyledim. Ya, şimdi yatağa ineceğim arkadaş. Yay. Öbür deneyim. İkinci deneyim. Ya. İkinci deneyim buydu. Aslında orası bu yaşı ikinci deneyim. Şimdi ay ikinci şeyim dedim. Üçüncü, üçüncü için heyecanlısınız değil mi? Orada neydi? Neydi? Yatından dostayım ama yatından dostlarımı da biraz eğlenebiliyorum. Yatından dostlarım için aşağı iniyorum. Gidiyor. Yatından dostlarımı nasıl oluyor? Size gösteriyorum. Ben de yukarı çıkacağım bir yaşta. Bu yerde diyorsunuz. Yatağından göstereceğim. Bu arada ama unuttum. Ay yağış yaptım. Bir şey, bir şey yağış yaptım. Ha, şu suya çıkacağım. Ha, şöyle. Şimdi yatından göstereceğim. Şu camya da bakın siz. Arada camya yatından göstereceğim. Ama onun dermişini vereceğim. Ay içeri düşmüyor mu değil mi abi? Arkadaşlar. <laughs> Tamam şimdi ne yapıyor o? Birazdan oyun. Hep şu kırmızı sandalyeyi şu koltukçu öğretmen sanıyorum. Hemen o değilsin artık bir odaya. Hadi diye artık çocuğum bir odaya.
Burada mı? Burada mı? Burada mı? Burada mı? Burada mı? Burada mı? Orada bak, bakın. Yatından dostayım mı? Bu. Öbür daha yatından dostayım mı? Ama o yatından dostayım da eğleneceğim. Bu en yatından dostayım da eğleniyorum. Onu demeden önce abone olun. Ama bir yaştan uyuyor o da. O da bir yaştan uyuyacak. Şimdi olmuyor ama bir yaştan uyuyacak çünkü. Yatından düş değil mi? Düştemiyorum. Bak şimdi, şimdi arkadaşlar ne olacak? Bakın ama eğleneceğim. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Biti, bitmiyor da. Şimdi uyuyor arkadaşlar. Yatından göstermedi. Budur. Bu da yatındı. Bakın. Bak. Bu da yatından göstermedi. Merak etmeyin. Bir, bunu da eğlenecektim. Arkadaşlar. He, bu, bunu eğleneceğim. Öbür şeyimi göstereceğim. Öbür yayı başlıyor. Ne yapacağız? Ay neredeydi benim şeyim? Öbür yayı da sence ne yapacağız? Şimdi öbür yayı da ondan saklanmaya çalışacağız. Hemen şimdi öbür yayı da o onun dediği odaya onu takip edeceğiz. Birinci döveymiş o. Ondan saklanacağız. Bir öbür üçüncü döve, döveymiş. Üçüncü döve, döveymiş de abone olmak. Beşinci döveymiş de yardım atmak. Her şey şöyle. Tamam. Şimdi onun ta, onu ilk önce takip edecektik değil mi? Unuttum çocuk ya. Unuttum var ya. Unuttum birinci dövey. O. Onun değil de o da yok be değil miyim de.
Bakın böyle oluyor işte. Yatayandım. Ama yatayamayacağım arkadaşlar. Maalesef yatacağım. Şimdi şimdi başlayacağız. Ay, yatacağım bitecek. Ama biraz süresi uzun. Arkadaşlar. Ne yaptım? Ben de şaşırdım. Öbür videomda da ben de oyun yerimi tanıtayım. Sesi bir yer açık diye yatacağım yayın. Hadi sayayım. Dur. On oyunca. Bu nasıl bitiyor ben de anlamadım. On olacak. Hadi ondan da sayıyoruz. On, dokuz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, ay iki, bir, sıfır çarpı. Hadi. O şu an yukarıda mı? Evet. Evet. Şimdi iğne. Ye. Buydum. Bir yapayım mı arkadaşlar? Şimdi
Durdurdum. Durdurdum.
arkadaşlar şimdi ee, bir şey yapacaktık. Ne yapacağım? Bunu ne yapacağım? Dıt. Unuttum ya. Şimdi ilk önce hayır. Ne duydu? Dıt. Örtü. Kaç mı yazıyor arkadaşlar? Evet. Şimdi oturdum da. Hayır, kapıyı açamadım. Şimdi yaptım bir tane. Bölüm taşınma yaptım. Arkadaşlar izleyin. Ne oldu ya? Eğlendim mi? Yok, taşınmışım. Taşındım. Ye ye ye. Sonra arkadaşlar ben arkadaşlar. Şimdi tabii dışarıya çıkarım. Ben burada ne zor yapmıştım, ne zor yapmıştım. <coughs> İnşallah sizi başarabiliriz.
Arkadaşlar bu ikinci video. Şimdi yapıyoruz. Şimdi benim için bir dua okuyun. Beni seviyorsanız okuyun. Beni sevmiyorsanız okumayın. Arkadaşlar. Ama ben güzel bir aboneciyim. Abone yani dua çetelim unuttum. Ya. Of, neden kapattım ya? Of. Neyse, neyim bozuldum. Of. Arkadaşlar. Bu kadar çok kapatmamın sebebi nedir acaba? Burada da tarima sebebim nedir? Neyse. Şimdi buraya da ilerliyoruz. O da dışarı çıkıyor. Şimdi ben buraya çıkayım. O zaman ya da içerideyim. O da içerideydi, tamam. Yapabileyim planımı. Sonra desem olmuyor mu? O da işte çıkıyor ama. Arkadaşlar açılmıyor değil mi? Tamam. Aslında hı, tamam. Değişik bir fikrim vardı ama yapamam. Şimdi ben oradan çıkacağım ama o spor odasında tayacağım beni yatayamasın diye. Arkadaşlar spor odasıydı galiba. Müzik odası değildi, evet. Bakayım göreceğiz. Evet. Bu odada tayacağım. Beni dövmesin. Hadi sonra duyayım biraz. Hadi. Kaç sen yormuş diye bakayım, tamam. Yup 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 yup. Artık yup yup. Neyse. Hadi aşağı in tadın. Aşağı in yapadın. Dur. Ay. Ne oldu bana, ne oldu? Aşağı indi. Arkadaşlar kanala abone olmayı hiç unutmayın. Çünkü düşmeyi de unutmam ben. Fena düştüm. Vadiydi. Sodayı geçeceğiz.
Nerede arkadaşlar? Burada da değil. Burası da değil. Tamam arkadaşlar. Yapamadım. O zaman tekrar yapacağız. Şimdi dur. Hı, tamam. Oldu. Arkadaşlar kanalıma atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.